Bunu da dışına sürüyorsun.
Da dışına sürüyorum. Bayağı lezzetli oluyor.
Bu şekilde mi servis ediliyor?
Servis bu şekilde oluyor.
Tamam. Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Elazığ'dayım. Elazığ'da Köfteciler Sokağı'na geldim. Burada ekmek arası salçalı bir köfte yapıyorlarmış. Onun lezzetine bakacağız ve aynı zamanda bu sokağa lezzet sokağı diyorlar. Yani sokak lezzetleri noktasında güzel bir sokakmış. Hadi gelin hem içeriği gezelim hem de güzel bir o Elazığ'a ait olan ekmek arası salçalı köftesinin tadına bakalım. O ne ya? Arnavut ciğeri mi o? Ekmek arası mı yapıyorsunuz?
Ekmek arası da porsiyonu da yapıyoruz abi.
Evet. Yo, hemen girdik sokağa. Sokağın başında bir Arnavut ciğercisi var. Ekmek arası yap. Şöyle çeyrek tadımlık bir yapar mısın kardeşim bana? Çeyrek ekmek arası. Arnavut ciğerini çok severim bu arada. Ne ciğeri bu? Biraz daha ufak olsun ya. Çünkü birçok yerde şimdi köfte möfte yiyeceğiz. Yeter yeter. Evet, lezzet sokağı dedikleri kadar var. Adımı attık. Direkt karşımıza Arnavut ciğercisi çıktı. Şimdi güzel bir Arnavut ciğeri yiyelim. Ondan sonra köfte yemeye devam edeceğiz. Bu ciğer ne ciğeri?
Arnavut ciğeri dağda yapıldı hocam. Hoş geldiniz.
Dana ciğerinden mi yapılıyor?
Evet.
Tamam ustam, bir tane alalım. Şöyle güzel.
Tabii hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Antalya'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sizin lezzet sokağı, bu köfteciler sokağını gezmeye geldik.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Sefalar, sağ olun.
Şöyle oturun.
Şimdi ekmeğin arasına şöyle bir koyalım.
Tamam. Buyurun. Tamam.
Öncesinde ekmeği güzelce kömürde ısıtıyorsunuz.
Aynen.
Güzel.
Kömür soğan olsun mu?
Tabii tabii, soğan da olsun, olmazsa olmaz.
Arkadaşlara da ikram edebiliriz.
Yo yo biz... Evet, önce salata, böyle salatasını taze taze mi hazırlıyorsunuz?
Aynen.
Bekleme yapmıyor yani salata.
Bekleme kesinlikle yapmıyor. Bizim en büyük özelliğimiz salatayı taze taze hazırlamak.
İşte bu bölgenin en güzel özelliği bu işte. Evet.
İstiyorsanız biraz daha bol doldurabiliriz.
Yo yo, yeterli.
Her şey kıvamda olması lazım ki.
Tadımlık. Aynen, kıvamında olsun ki tadını tam alalım ustam.
Aynen. Acı ister misiniz?
Yok, acı olmasın.
Tamam. Tuz ister misiniz?
Tabii tabii, tuz olsun.
Bir ayran ikram edebilir miyiz?
Bunda.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ayran da ikram edelim.
Bunun fiyatı ne kadar? Yarım ekmek arası. Normal bu. Biz tadımlık aldık ama.
Yarımı 8 lira, tam ekmeği 16 lira denk geliyor.
16 liraya geliyor.
15'e veriyoruz genelde öğrencilere.
Anladım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Ben şöyle bir tadımını yapayım.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Başladık. Arnavut ciğerli artık. Allah sonumuzu hayretsin. Bugün akşam olur mu? Olmaz mı bilmiyoruz. Evet, hemen Köfteciler Sokağı'na ana caddeden giriş yaptığınızda sağda Sokak Balıkçısı isimli güzel bir işletme. Küçük şirin bir işletme. Müsaadenizle tadına bakacağım. Ya oldum olası Arnavut ciğerini çok severim ya. Hele böyle ekmek arasında daha da güzel oluyor. Ben bundan bir tane daha yerim ya. O kadar güzel ki. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben bunu bitireyim. Biraz sonra köftecide görüşürüz. Evet, şimdi Köfteciler Sokağı'na geldik. Gözlüğümüz de düşecek bu arada. Köfteciler Sokağı'nda en çok önerilen mekanın önüne geldik. Amcanın yeri. Burada Elazığ'a ait olan o salçalı ekmekli köftesini yiyeceğiz. Hadi gelin içeriye girelim ve merakımızı giderelim.
Hoş geldin, aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Merhaba abi.
Merhabalar. Sizin köftenizi meşhur olduğunu duyduk ve denemeye geldik ustam.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Şimdi yapılıyor orada. İstersen şöyle bir alalım orayı. Bak. Evet, şimdi bu Elazığ köftesinin özelliği nedir ustam? Bu kadar meşhur olmasının nedeni?
Abi hakiki olması, içinde katkı maddesinin olmaması, doğal. O kadar yani.
Evet. Bir de salça var galiba.
Tabii salça da bir o kadar da salça da bir o kadar önemli abi.
Evet.
Baharatlı, baharatlıyoruz güzel bir şekilde. Sunuma sunuyoruz abi.
Oldu. Çok güzel. Oh. Şöyle köfteler çevire çevire. Köfteler biraz ince galiba. Özellikle hızlı pişsin.
10 gram tanesi.
Tanesi 10 gram mı?
Tanesi 10 gram. Yarım ekmeğe 60 gram geliyor. Tam ekmeğe 120 gram.
Evet. Fiyatlar ne kadar bunların?
Fiyatlar tam ekmek 18. Tamla yarımın ortası var 15 lira. Yarım da 9 lira.
Şu yaptığın 15 lira.
Bu 15 lira. Tam ekmeğimiz var 18 lira. Bir de yarım var 9 lira.
Evet. Gördüğünüz gibi köfteler pişiyor.
Cemil'im, Cemil birer tane ikram ettim. Yesinler böyle.
Tabii ki, tabii ki.
Hemen şuradan var.
Bir tane yarım ekmek alalım biz de.
Alayım abi.
Normal yarım ekmek.
Tabii ki.
Ona göre şey yapacağız.
Önce birer tane ikram edelim isterseniz.
Yok kürdan şu an hiç gerek yok. Yok, yarım alacağız ya.
Tamam. Sadece birer tane.
Abi yardım eder misin bana?
Etin tadına bakmanız için.
Tamam, bir tadım yapalım bakalım.
Buyur abi.
Sadece etinin tadına bakalım.
Sıcaktır, dikkat edin.
Evet. Evet, baya baya.
Katkı maddesi yok.
Herhangi bir şey yok. Saf et mi bu?
Saf et.
Baharat.
Saf et ve baharat. Sinirleri alınmış. Sinir bile yok bunun içinde. Buyurun. Kameraman abi buyurun.
Ekmeği fazla köfte yapalım ha.
Bunu atıyorsun adam. O sürdüğün salça mı sadece?
Salça ve içinde baharat var. Domates salçası.
Ha, salçanın içinde baharat var.
Evet, sadece domates salçası.
Yemek için geliyor. Ayağına falan gidiyor.
Evet. Baharatını attık.
Ve tuzu.
Ve tuzu.
Sonra da tost makinesine sürüyorum.
Sonra da tost makinesine koyuyorsun. Bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi de şu ekmeğe yağ banıyorsun ya.
Evet.
Ekmeğin her yeri köftenin...
Sade yağ, katkı maddesi yok yani içinde, o da köftenin kendi yağı.
Anladım. Bir tane yarım ekmeği alabilir miyiz ustam?
Hemen yapalım.
Bunu da dışına sürüyorsun.
Bu da dışına sürüyorum, bayağı lezzetli oluyor.
Bu şekilde mi servis ediliyor?
Servis bu şekilde oluyor.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Şimdi gördüğünüz zaten yapılışını, dışına bir salça sürdüler. Bu salça isteğe bağlı sürülüyor ama geleneksel yapılan yöntem bu şekilde yapılıyormuş. Yani bu salçayı isterseniz sürdürebilirsiniz, isterseniz sürdürmezsiniz ama ben genel yapılan yöntemle yaptırdım. Müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum.
Evet.
103 tanesini almalar değil mi abi?
Bırakmıyorum.
Ona göre yapalım.
Salça sosu sadece salça değil, içinde baharatlar var. Baharatların lezzetiyle güzel bir tad almış. Köftesi de gayet lezzetli. Ekmeğini komple yağa bandırdıkları için her ısırdığınız lokmada güzel bir et tadı alıyorsunuz. Çok keyifli olmuş. Benim hoşuma gitti gerçekten. İşte Elazığ'a yolunuz düşerse bu lezzeti denemeyi unutmayın. Hemen Köfteciler Sokağı'nda zaten amcanın yeri kime sorsanız size gösterirler. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.